Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bu sefer farklı şey modlusunu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Play diyelim. Ve direkt girelim oyuna. Böyle duvarlardan falan geçebiliyorsun. Uçabiliyorsun. Ama bu eski sürüm. Gün bir. Şimdi oyunumuz başlıyor. Granny'ye hiç ölmeyeceğiz. Modayı açıp böyle şeyi açtım. Ve duvarlardan geçebiliyoruz gördüğünüz. Granny şuradan çıkıyormuş. Bunu biliyorum. Granny'yi kapıyı açtım. Şuradan silahı alalım. Şuradan şöyle boş bak. Şöyle. Aa, buraya gelemiyor. Buraya kadar. Aa, öldüm. Abi nasıl oradan öldürebiliyor ya? Ben bilmiyordum bunu. Buraya çık. Bakın silah uçmak. Granny'yi öldüreceğiz. Bak şuna bak. Ah. Ey lan gel. Ne gülüyorsun lan? Tipsiz. Allah. Yanlış tuşa bastım. Abi ya öldürdü ya. Yanlış şeye bastım. Gün 3 oldu. Hiç ölmeyeceğiz deyince de hemen ölüyorsun arkadaşlar. İşte bu saçmalık. Şimdi Granny'yi öldüreceğiz. O hep beni öldürüyor. Sıra bende. Gel lan. Şimdi onu öldüreceğiz. Ne ya? Ne bakıyorsun? Sonra bakmıyor ki. Kardeş yüzünden vuracağım kardeş. Ne geliyorsun lan? Bak.
Bak kapıyı da açıyor. Arkadaşlar kaçması bakar. Tüm kapıları açıyor manyak. Öldürebiliriz onu. Bak şimdi. Kafadan ateş edelim. Evet, öldü. Uçuyor. Göklerde kartal gibiydi. Evet, şimdi yukarı gidiyoruz. Böyle bak olunca kaçabiliriz galiba. Kapı nerede ya? Hı. Şimdi hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle kaçınca da olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar karganın yanına gidebiliriz. Buradan sprey alalım. Bunu bırakalım böyle. Kilitli yerleri açabiliriz. Hileyle. Karganın yanına gidelim şimdi arkadaşlar. Nerede? Evet. Oradan kenara bırakıyorum. Burada bir şey yok. Ay. Ya, tablo düşmüş. Karga ne koruyor? Çark. Ne yapıyorsun lan burada? Buraya açalım bakalım neler çıkacak. Ha. Ha, gerek kalmadı arkadaşlar buna. Bizde çünkü kapı kilitli. Ama biz girebiliriz. Evet, burada neler var? Çekiç var. Yanıma silahı alabilirim. Böylece kapı açılır ama bak sınırsız mermi arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya bırakalım. Neyse şimdi çıkalım. Burada saçma sapan bir şey var. Burayı hapsetmiş Granny onu. Şimdi şuraya çıkacağız. Şey yok bu arada. Şurada bir tane şey olması lazım ama daha gelmemiş. Burası eski sürüm. Granny doğdu mu acaba? 2 dakika Granny yoktu.
Şimdi Granny nerede acaba? Aa, doğmuş. Evet arkadaşlar, gelmiş o. Güldü çünkü. Anladım oradan. Nerede dolaşıyor? Hemen şöyle biraz inelim. Nerede dolaştığına bakalım. Orada. Merdivenden iniyor. Kapı niye kilitli lan? Oha, kapıyı kilitlemiş. Kapılar mı kilitledi lan bu? Manyak. Kapıları kilitledi herhalde bu. Baksana. Kapılar açılmıyor arkadaş. Bakın. Demiş. Kamera görmüyor be. Evet arkadaşlar, burayı kilitledi. Şimdi Granny buraya gelecek. Biliyorum. Çekiç nerede kalmıştı? Buradan çıkabilir. Buradan şurada. Böyle ses yapalım arkadaşlar. Gelsin. Ha, geldi galiba. Bakın kapıyı açmaya çalışıyor manyak. Şimdi biz silahı alıp hop, çıkar lan beni buradan. Ne bakıyorsun? Buradan öldüreyim mi? <laughs> Oha! Arkadaşlar nasıl yaptı bunu ya? Arkadaşlar beni öldürdü geldi.
Şimdi hemen uçmamız lazım. Bak burada. Yani Allah. Lan. Ölmedi. Ne bakıyorsun? Sal. Hadi be dur. Ölmüyor. Ölümsüz. Ölümsüz olmuş arkadaşlar. O da hile açtı herhalde. Ah tamam öldü. Oğlum nasıl şey yaptı bak. Yukarıda kapıyı açtı arkadaşlar. Öldürdü beni. Burayı da kırmış. Vay be. Arkadaşlar böyleydi. Ama şimdi biz yine uçacağım. Uçalım. Burada saçma bir dilde yazıyor. O yüzden fazla bir şey yapamıyorum. Anlamıyorum yani. Evet arkadaşlar. Şimdi uçalım. Help, I help yazıyor burada. Yardım yazıyor. Burası neresi lan? Baya. Granny hala doğmamış. Sesleri falan açacak mı? Burada şapkan parçadan şey yapıyorsun ama. Gerek yok. Neyse. Arkadaşlar hala yok Granny. Burası Granny'nin evi kocaman. Doğdu mu ki? Manyak karı. Onu beni öldürmesine izin vermeyeceğim. Arkadaşlar Game Over'a gelsek en iyisi Game Over'a gelelim ve şey yapalım, kendimizi öldürmemiz lazım. Granny'den yardım alacağız. Granny hala doğmamış. Şuradan anlayabiliyoruz. Evet yok. Ama doğmuş olabilir. 2 dakika geçti ki.
Burada çok ses çıkardık. Dolmuştur. 2 dakika geçmiştir arkadaşlar. Bir yerden çıkacak şimdi o. Şöyle yükseleyim de. Oh. Fazla yükseldik. Çünkü hemen bir şeyler beceriyor. Oh. Silahımızı alalım. Bir yerde ses çıkar, ses çıkar. Aha! Granny! Granny! Hadi öldür beni. Uy. Arkadaşlar çok iyi uçtuk. Arkadaşlar başka bir videoda 5. güne gelip oradan Granny'yi beni aşağı falan atarken Granny'ye silahı almayı deneyeceğim ve Granny'yi vurmayı deneyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.